Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizler için çok güzel bir model yapacağım. Yazmam, gül kurusu, ipim, <clears throat> kök yeşili, mavi, civciv, lila, civciv sarı ipim var arkadaşlar. Kök yeşili, gül, lila, bir de civciv sarı ipim var. 3 rengim var. Bugün 3 renkle sizlerle çalışacağım. Arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aboneler tamamen ücretsiz. Yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar, zürafamı yaptım, hazırladım. Şimdi hep beraber de modelimizi yapalım. Tam da başlangıçta ipimi bağlayayım. Herhangi bir zürafada. Arkadaşlar, birkaç tane zürafa yapalım. Şimdi 4 zürafa yaptım. 3 zürafanın 3. zürafama geri dönüş yapalım. Bir tane de arkada kalsın. Burada dağlar yapacağım arkadaşlar. Kayalar. 3 zürafanın üstüne kaya yapacağım. Bir tane kaldı, onu da girelim. Yukarıya doğru bir düğümümüzü atalım. Böyle. 3 tane zürafanın üstüne kaya yaptım. Yandaki zürafaya giriş yapalım. Arkadaşlar, böyle ara yolları kaya olacak. Şimdi 3 tane zürafa daha yapalım. 1 2 3 1. Arkadaşlar, iki taneyi de arada bırakalım. 1 2 3. Üçüncü zürafama geri dönüş yapayım yine. 2 zürafa da arada bıraktım. Yine bunların üstüne zürafa yapalım. Dağ yapacağım arkadaşlar. Ara yolları dağ oluyor.
Böyle yandaki zürafaya giriş yapayım. Şimdi yine zürafa yapalım. İki tane. İki zürafamı yaptım. Üç tane zürafa daha yapacağım. 1, 2, 3. 3 zürafamı yaptım. Üçüncü zürafama geri dönüş yapalım. Şimdi bunların üstüne zürafa yapalım. Böyle. Tepeye bir düğüm atalım. Yandaki zürafaya girelim. Arkadaşlar bu kadar yeterli. 3 tane dağ yaptım. Şimdi 2-3 tane zürafa yapacağım. 1, 2, 3. 3 zürafamı yaptım. Şimdi bir zürafayı atlatayım. İkinci zürafama gireyim. Büyük bir zürafa yapalım. Çiçeğin yeri böyle. Şimdi içine geri dönüş yapalım. Bu zürafamın içine. 2 3 tane pırpır yapalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane pırpırımızı yaptım. Geriye başa dönüş yapalım. Geri dönüş yapalım. Şimdi bu pırpırların üstüne zürafa yapalım. Ama zürafayı bir kere dolanalım.
Geri yine battı elime arkadaşlar. Geriye dönüş yapayım baştakine. Bunları yapacağım böyle üstüne zürafa, bir tane kalasıya kadar zürafa yapacağım. Bu çiçeğin yaprağı arkadaşlar. Böyle geriye dönüş yapalım. Böyle yaprağım oldu. Birazcık yana doğru çekelim. Aşağı yuvaya girelim. Şimdi küçük bir pırpır yapalım. Pırpırın içine gireyim, bir düğüm atayım. Bir pırpır da yapalım. Yine pırpırın içine gireyim. Tepede yine bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi aşağı yuvaya girelim. 3 pırpır üst üste yaptıktan sonra aşağı yuvaya girelim. Yine burada 4 tane pırpırımızı yapalım. 1, küçük yapalım arkadaşlar. 2, 3, bir tane de yapalım. 4. Şimdi başa dönüş yapayım. İlk yaptım pırpırın içine gireyim. Şimdi buradan bu pırpırların üstüne zürafa yapalım. 4 pırpırdı. Üstüne 3 tane zürafa olur. Böyle. Böyle. İki zürafam kalmış arkadaşlar. Ona da girelim.
Bir tane kaldı, ona da girelim, yukarıya doğru çekelim böyle. Böyle oldu. Şimdi aşağıya doğru ipimizi getirelim yuvaya. Böyle. Bu çiçeğimin yaprağı oldu. Yandaki zürafaya girelim. 3 tane zürafa yaptım. Şimdi 3 tane daha da yapayım ki üstünde küçük kayalarımızı yapalım. Bazıları dağ diyor, bazıları kaya diyor arkadaşlar. Kim ne derse ikisi de olur. Şimdi 1, 2, 3. Üçüncü zürafama geri dönüş yapayım. Bunların üstüne zürafa yapalım. Bir tane kaldı, ona da gireyim. Şimdi yandaki zürafaya girelim. İki kere dolanayım ki ipimi keseyim. İp bitti. Arkadaşlar. Böyle. Bu ipimi keseyim. Renkli ipimi takayım. Hep beraber çiçeğimizi yapalım. Zaten burada da kamera arkasında bir iki tane yapalım arkadaşlar. İki tane, bir tane yaptım, iki tane daha dağ yapacağım. İlk önce bu çiçeğimizi yapalım. Sonra onu da yaparım. Arkadaşlar böyle çiçeğimin yerine 3 pırpırlı yaptım. En tepedeki pırpıra ipimi bağlayayım. Lila ipimi üstüne alayım. İğnemin üstüne bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alalım. Bunu da alttan alayım. Sıkıca çekelim.
Arkadaşlar bir tane pırpır yapalım. Böyle. Bir tane de küçük yapalım, bunun yarısı kadar. Şimdi bunun tepesine de girelim. Yana doğru ipimizi çekelim arkadaşlar böyle. Şimdi burada pırpır yapalım. Aynı boyutta. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapayım. Aynı yuvada arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. 4 tane oldu. Şimdi bu ipimi keseyim. Aşağı inelim. İnerken de pırpır süsü verelim arkadaşlar. Böyle pırpır bırakalım. Bir daha da yapalım. İki kere unuttum ki dolanayım. Şimdi bunu keseyim. Arkadaşlar böyle böyle oldu. Bunu ip iğneye takılırken orada da süslemeler oluyor bu kayaların üstüne. Küçük zürafalar yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu taraftan başlayalım. Böyle bir iki kere dolanayım. Bir tane küçük pırpır yapalım. Şimdi buradan buraya atlayalım. Burada bir pırpır yapalım. Küçük zürafa gibi. Buradan da buraya atlayalım. Şimdi buradan da bir tane küçük pırpır yapalım. Buradan da buraya atlayalım. Buradan da pırpır yapalım. Şimdi bunu keselim.
Böyle oluyor. Kamera arkasında keseyim arkadaşlar. Video uzadı. Arkadaşlar bunu yaptım. Yanında bir de cipcip sarısı ile bir tane daha yapacağım. Çiçeğimi böyle tamamlayayım. Hep beraber. Aynı yuvada gördüğünüz gibi bu tepedeki pırpırda. Şimdi bir pırpır yapalım. Böyle. Bu fazla olan ipimi keseyim. Bunun yarısı kadar küçük bir pırpır yapalım aynı yuvada. Böyle. Şimdi tepeye bir düğüm atalım. Yana doğru çekelim arkadaşlar. Böyle. İpim kısa olmuş, yine içinde çıktı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi bir tane pırpır yapalım. Böyle hani bu pırpırın içinde aynı yuvada bir tane daha yapalım. Bir tane daha aynı yuvada. Bir tane daha aynı yuvada. Böyle dörtlü oldu arkadaşlar. Şimdi aşağı yuvaya girerken de bir süslü pırpır süsü verelim böyle. Böylece çiçeğimiz böyle ikili oldu arkadaşlar. Böyle elimizle de düzeltelim. Bence harika oldu. Bir de ütüleyeyim, geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Harika durdu. Zaten burada da yapacak olursanız bir tane daha da böyle kaya yaparsınız. Sonra çiçeğe başlarsınız. Kolay bir şey. Bugünlük de bu kadar. Bir model böyle olur arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Bir de böyle bakın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.